Emre oğlum yeter. Elini yana.
Yalnız var ya, bunları bir karını almamız lazım ya.
Uğur abi ne yazacağız buna? Kar yağışı devam ediyor.
Ha?
elli beş saatte uğraştı.
Geçer mi çantalardan?
Yok.
Atma.
Aa, at at at
Anne, arabanın içine
Yok.
Ya.
Yok.
Yo.
Yayın çok güzel oldu. Mehmet, lan adam o diyorum ama hiçbirini duymadım ben onu.
Abi niye ben
Ben orayı duymadım. Orada kesmişler yayını. Duymuyor demiş ya Hakan.
Siz
Ya.
Işıklı.
Yanlış yere...
Hakan abine at oğlum, Hakan abine. Hakan abine at.
Hakan'a, Hakan'a, Hakan'a.
Ben buradayım burada.
Arkana.
Göremiyorum.
Buradayım burada. Bak buradayım buradayım. Ne oldu?
At Hakan.
Ya öyle sen bana atar girin ya, ne oldu? Ha, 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 ne oldu? Ne oldu?
Suratına.
Al bunu da at. Hadi. At bakayım.
Kafasına at oğlum.
Hakan da sanki çocuğa atmıyor herhalde. Yapış.
Yalnız öyle olmaz abi o işler, biliyorsun değil mi? <laughs> O işler öyle olmaz abi. Yalnız bu... Ha, gel hadi at. At hadi at. Ne oldu, at hadi gel at.
At arkasında ne at?
At.
Hop.
At hadi. Oh! At. Ne sen de çekip durma lan.